Evet. Minimuma getirmeme rağmen gyro'dan limiti minimuma getirmeme rağmen hala burada bir zorlama var. Bu durumda bizim yapmamız gereken, bu durumda olması iyi oldu. Böylece böyle bu durumla karşılaşan arkadaşlar da bu işlemi yapabilirler. Yapmamız gereken şu topuzu servonun üstten ikinci deliğine takmıştık. Hatırlarsanız. Şimdi bu topuzu ben servonun üstten üçüncü deliğine takacağım. Yani bir delik daha merkeze daha yakın hale getireceğim. Böylece biraz daha şeyini kısmış olacağız. Şimdi bunu ben ayarlayayım. Geri döndüğümüzde limit ayarına devam edeceğiz. Okey. Şimdi limitten ayarladık bu limit servo hareketlerini. Gördüğünüz gibi şimdi kuyruğa baktığınızda şurası ve şurası şu anda eşit durumda. Kumandadan rudder komutu verdiğimizde gördüğünüz gibi servo hiç zorlanmadan maksimuma kadar gidiyor. Evet. Bundan sonraki ayar uçuşta belirlenecek ayarlar. Bu uçuşta belirlenecek ayarlar daha önceden bahsettiğim gibi kumandadan yapılacak ayarlar. Hatırlarsanız şöyle Gyro Sense ayarına geliyoruz. Nerededir? Evet. Gyro Sense ayarına geliyoruz. Şimdi benim ayarım Copterx Black Angel'daki benim ayarım %70'te. 0 olan ayarım %70'te. 1 olan ayarım ise %35'te. Ben rate 1 olan ayar rate modu gösteriyor. 0 olan ayar heading hold modu gösteriyor. Ben rate mod pek kullanmadığım için %35'e sabitledim. Bu %70 ayarını ise şöyle yapacaksınız. Helikopterinizi bu ayarlardan sonra iyice toplayıp uçuşa götürüyorsunuz. Yerden 1 metre kala hover'a kalkın. Bu hover'da eğer kuyruğunuzu takip ediyorsunuz. Kuyruğunuz çok hafif sallanana kadar %50, 50, 51 ile 55 arası başlatın bu değerinizi, şu sıfır değerinizi.
%51-55 başlatın şu sıfır değerinizi. Bu sıfır değerinizi kuyruğunuz sağa sola doğru sağa sola titremeye başlayana kadar arttırın. Daha sonra titremeye başladığı andaki ölçümüze bakın. Örneğin benim bu helikopterde %72 idi. Bundan sonra %72 ise kaçsa ya da o yüzdeden 1-2 geriye gidin. 72 ise örneğin 70 yapın, 68 ise 66 yapın, 75 ise 73 yapın ve orada bırakın. Bundan sonra GY401'iniz helikopterinizi rahatlıkla tutabilecektir. Helikopterinizi, kuyruğunuzu rahatlıkla tutabilecektir. Bu videoları yaparken en başta söylemeyi unuttum. Mutlaka ve mutlaka gyronuzun kullanma kılavuzunu baştan sona en az bir kere, mümkünse iki kere okuyun. Daha sonra bu ayarlara girin. Bu çok önemli çünkü bayağı bir ince detaylar, püf noktaları veriyor kullanma kılavuzunda da. Kullanırken de helikopterinize dikkat edin. Bu tip helikopterler oyuncak helikopterler değildir. Yanlış kullanımda helikopterinize, kendinize ya da çevrenizdeki insanlara zarar verebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi çalışmalar.